Merhabalar. Haberleşme grubu adına ismim Hasan Çelebi, Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü Bilgisayar Mühendisi öğretim üyesiyim. Evet. Dünkü yapılmış olan haberleşme çalışma grubundan çıkan özet sonuçları burada kısa bir şekilde sunmaya çalışacağım. Evet, ilk başta kapsama baktığımız zaman ana başlıklarla dünkü ve Çalıştay boyunca konuşulan haberleşme hususundaki alt başlıklara baktığımız zaman kesintisiz ve güvenli haberleşme, özellikle de ses, görüntü ve verinin iki yönlü bir şekilde iletim hususundaki teknolojiler hususunda görüşler beyan edildi. Diğer bir hususta afet yönetiminde haberleşmede interoperability dediğimiz birlikte çalışabilirlik ve uyumluluk konusunun çok önem arz edildiği belirtildi. Daha sonra kurumlar arasındaki haberleşme hususundaki koordinasyon ve standartizasyon eksikliklerinden bahsedildi. Tabii ki afet bölgesi içindeki haberleşme ve enkaz altı haberleşme ile ilgili hususlar beyan edildi. Son olarak da sayısal telsiz haberleşme üzerinde önemle duruldu. Bu husustaki detaylara şimdi geçiyoruz. İlk önce ihtiyaçlara baktığımız zaman öncelikli ihtiyaçlar arasında sayısal telsiz sistemleri gelmektedir. Bu hususta bazı kurumlarda halen analog telsiz sistemleri olmasına rağmen bazı kurumlarda sayısal haberleşme sistemleri kullanılmaya başlandı ve birçok kurum için ise şu an itibariyle bir geçiş süreci söz konusu olmakta ve bu geçiş süreci bazı kurumlar için devam etmekte. Yani analog haberleşme sistemlerinden sayısal telsiz sistemlerine bir geçiş söz konusu olmakta. Tabii ki afet yönetimi dediğimiz zaman birçok yönlü bir yönetim olduğu için bu hususta birçok kurum AFAD çatısı altında devreye girebiliyor. Dolayısıyla kurumlar arasındaki işbirliği, özellikle entegrasyon, ve kaynakların ortak kullanımı çok önem arz ediyor. Ancak önceki slaytta da belirttiğimiz gibi kurumlar arasındaki koordinasyon eksikliği, farklı haberleşme teknolojilerinin kullanımı ve uzun ve orta vadedeki bazı öngörülerin net olmaması hususunda bazı kurumların bu hususta tam net bir fikre sahip olmamaları görülmektedir. Bu hususta bazı kurumların özellikle haberleşme noktasında yönlendirmeye ihtiyacı olduğu belirtildi. Yani bu hususta da bu konuya yardımcı olabilecek ise üniversitelerimizdeki akademisyenler olabileceği beyan edildi. İkinci husus ise bahsettiğimiz gibi afet yönetimde en önemli konulardan birisi kesintisiz ve güvenli haberleşmenin sağlanması. Bu belli bir penetrasyona seviyesine gelmiş durumda ama bu haberleşmenin tüm yerel yönetimlere, hatta taşrada dahil yaygınlaştırılması önerildi. Diğer bir husus ise ihtiyaç olarak afet bölgesinde ortak bir haberleşme teknolojisinin kullanılması konusu üzerinde duruldu. Ayrıca enkaz altındaki depremzede olsun veya afetzedeye ile iletişime geçme hususunda kullanılabilecek haberleşme teknolojilerinin eksikliğinden bahsedildi. Başka bu çalışma grubunun ihtiyaç olarak gördüğü başka önemli bir husus da bahsettiğimiz gibi afet yönetimi birçok yönlü bir yönetim olduğu için burada operatörlerin öneminin ne kadar geniş olduğu hususunda yer verildi ve bu hususta Türkiye'deki bulunan operatörlerin de bu yönetime katkılarının beklendiği söylendi. Diğer bir ihtiyaç ise bahsettiğimiz gibi şu an itibarıyla sayısal ve analog haberleşme ağları bulunmakta. Ancak bu bazı ağlar hususunda entegrasyonun yetersiz olduğu söylendi. Yani sayısal ve analog şebekelerin entegrasyonu konusunda ihtiyaç olduğu belirtildi.
Diğer bir husus ise bahsettiğimiz gibi kurumlar farklı haberleşme teknolojileri kullanabilmektedirler. Dolayısıyla bu afet yönetimde koordinasyon eksikliğine sebep olup verimliliği düşürebilmektedir. Dolayısıyla tüm kurumların ortak kullanmış olduğu bir haberleşme sisteminin geliştirilmesi ve kullanılması hususunda ihtiyaç olduğu belirtildi. Zaten bugünkü sunumlardan birisi Ulaştırma Denizcilik Haberleşme Bakanlığı'nın altında bulunan Haberleşme Genel Müdürü Sayın Gündüz Bey'in de belirtmiş olduğu bu hususta ortak bir haberleşme projesinin olduğu ve bu hususta girişimlerin olduğu belirtildi zaten. Başka bir husus ise çözümlerin milli olması. Çünkü ithal çözümlerde yüksek bakım maliyeti, geliştirmeye olanak olmaması ve ayrıca güvenlik hususunda bazı endişelerin olmasından dolayı çözümlerin milli olması hususunda tavsiyelerde bulunuldu. Başka ortak ihtiyaç olarak belirtilen bir husus ise bildiğimiz üzere şu an itibariyle farklı çağrı numaraları bulunmaktadır. Ambulans olsun, polis olsun, orman olsun, Orman Bakanlığı olsun vesaire. Bunların tek çatı altında ki buna 112 tek numara projesi denilmekte. Bu projenin hızlandırılıp bir an önce uygulamaya konulması hususunda ihtiyacın olduğu belirtildi. Başka bir husus ise haberleşme teknolojileri, özellikle afet yönetiminde eğer bir geliştirilme sağlanacaksa veya yeni teknolojiler kullanılacaksa bu teknolojilerin kullanılacağı frekansların tahsisi hususunda net bir mevzuatın artı fiyatlandırmanın olması gerektiği belirtildi. Zaten önceki sunumlarda da belirtmiştik. Yani afet yönetimde haberleşmenin en önemli unsurlardan birisi güvenli olması. Son bir ihtiyaç maddesi olarak ileriye dönük uzun vadede ihtiyaçlar hususunda bazı görüşler belirtildi. Şu anki kısa vadede ve orta vadede trendin daha çok ses, görüntü ve veri iletimini güvenli bir şekilde iki yönlü sağlayan geniş band haberleşme teknolojilerine ihtiyaç olduğu belirtildi. Uzun vadede ise gelecek nesil yüksek iletim hızına sahip teknolojiler ki bunlardan bazıları dördüncü nesil 4G dediğimiz, LTE dediğimiz veya Cognitive Radio yani Bilişsel radyo haberleşme ağları, kendini ortama göre adapte edebilen kablosuz haberleşme sistemleri, cooperative communication dediğimiz işbirlikli haberleşme teknolojileri, enkaz altı haberleşmeyi sağlayabilecek kapasiteye sahip ultra wideband haberleşme teknolojisi ki bu santimetre seviyesinde hem konumlandırma sağlayabilmekte hem de yüksek hızda ses, görüntü ve data iletimini sağlayabilecek ancak kısa mesafede bir özelliğe sahip bir teknoloji. Başka bir ve son olarak da uzun vadede karasal ve uydu tabanlı konumlandırma sistemlerinin özellikle milli olması bu hususta belirtilen ihtiyaçlar arasında gelmektedir. Çözümler hususunda baktığımız zaman mevcut çözümler, yani bir envanter, kısa bir envanter çıkarıldığı zaman şu an itibariyle birçok kurumda analog ve kısmen sayısal telsiz haberleşme sistemleri kullanılmakta ki bunlar arasında Tetra, APCO, özellikle JAMUS dediğimiz sistemler kullanılmaktadır. Şu an itibariyle yine İçişleri Bakanlığı'nın çatısı altında 112 bütün numaraları birleştirip 112 tek numara projesi devam etmektedir. Bazı belediyeler, özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin metrobüsler için WiMAX sistemlerin olduğu ve bunları test ettikleri belirtilmiştir. Bahsettiğimiz afet bölgelerinden ses, video ve data iletimi için piyasada bazı çözümlerin olduğu söylenildi ki bunlar arasında Martin Telekom ve Thuraya gibi şirketler buraya gelip bu hususta çözümlerin olduklarını bize ilettiler. Ve piyasadaki diğer bazı çözümlerin olduğu da bu çalışma grupları sırasında belirtildi. Yine ileriye dönük çözümler olarak dediğimiz gibi afet yönetimi için ses, görüntü ve veri iletimini sağlayabilecek öncü teknolojilerden birisi dördüncü nesil LTE teknolojisi olarak vurgulandı. Yine enkaz altı haberleşme için ultra wideband teknolojisinin irdelenmesi gerektiği ve bu hususta bazı çözümlerin olduğu söylenildi.
Önceki ihtiyaçlar arasında bahsettiğimiz gibi bu haberleşme ağının yerel yönetimlere de yaygınlaştırılması için özellikle bu hususta küçük yerleşim alanlar için GSM ağlarının artırılması hususunda bazı çözümler olduğu. Yine hızlı bir şekilde afet yönetime cevap verebilmek için mobil istasyonlar yaklaşımının iyi bir fikir olduğu ve bu hususta çalışmaların ve çözümlerin olduğu belirtildi ki bunlar arasında hafif araç ve geniş araç şeklinde nitelendirebileceğimiz farklı çözümlerin olduğu belirtildi. Yine uzun vadede bahsettiğimiz gibi ortamdan ortama göre kendisini adapte edebilen Cognitive Radio dediğimiz bilişsel radyo ve Cooperative Communication dediğimiz işbirlikli haberleşme teknolojileri hususunda bazı prototipler olduğu söylenildi. Yine karasal ve uydu tabanlı konumlandırma sistemlerinin de mevcut olduğu belirtildi. GZFT analizine baktığımız zaman güçlü taraflar özellikle önceki çalıştayda da olduğu gibi envanter çalışmasının yapılması hususunda bazı adımlar atılmaya başlandı. Yine önceki çalıştayda tavsiye edilen afet teknolojilerinin Ar-Ge'si için Türkiye'de Disaster City manasında araştırma merkezinin kurulması hususunda Sayın Yusuf Bey'in bu sabah bize ilettiği şekilde bazı çalışmaların olduğu belirtildi. Fırsatlara baktığımız zaman Ar-Ge projelerine ortam oluşturulabilmesi ve son zamanlarda dünya çapındaki afetlerden dolayı afet teknolojileri konusunda uluslararası işbirliği özellikle Amerika ve Japonya gibi ülkelerle imkanlarının artması ve arttırılması, yine hem ulusal ve uluslararası bazda özel sektörün bu afet yönetimine ve afet teknolojilerine olan giderek artan ilgileri. Zayıf noktalara baktığımız zaman yani 2 günlük çalıştay boyunca ve haberleşme çalışma grubu sırasında edinmiş olduğumuz gözlemler sonucu kurumlar arası birlikte çalışılabilirliğin zayıf olduğu, özellikle hukuki mevzuat, bürokratik ve teknik açılardan bu tür uyum ve çalışabilirliğin zayıf olduğu öngörüldü ve belirtildi. Ayrıca ulusal akademik farkındalığın afet teknolojileri hususunda zayıf kaldığı ve eksik kaldığı belirtildi.
Yine bazı haberleşme alanında projelerin devam etmekte olduğu belirtildi. Ancak teknolojik gelişmelerin ulusal ürünlere dönüştürülememiş olması bu husustaki diğer bir zayıf nokta olarak belirtildi. Tehditler hususunda da koordinasyon eksikliğinden kaynaklanan aynı anda birçok kurum veya kuruluşun yürütmekte olduğu projelerin bulunması. Yine başka bir tehdit olarak da günübirlik kısa vadeli yaklaşımların olması olarak belirtildi. Proje önerisi olarak kısa vadede çalışma grubunun önerdiği fikirler şunlardır. İhtiyaç analizi ve envanter belirleme. Bu hususta hangi kurumda hangi teknolojiler var, hangi bölgede hangi donanım ve cihazlar var veyahut bu bölgelerde nelere ihtiyaç var? Bu hususta bir ihtiyaç analizinin ve envanter çalışmasının yapılması önerildi. Yine ortak bir görüş olarak bütün numaraların birleştirilip bir an önce 112 tek numara acil çağrı yönetmeliğinin hızlandırılarak uygulamaya konulması tavsiye edildi. Bu hususta İçişleri Bakanlığı'nın da bundan sonraki çalıştaylara davet edilmesi önerildi. Yine karasal çözümler yanında uydu bazlı geniş bant veri iletiminin değerlendirilmesi ve test edilmesi özellikle İHA gibi uygulamalarda değerlendirilmesi tavsiye edildi. Orta vadede tabii dördüncü nesil LTE haberleşme teknolojisi halen ülkemizde geliştirilemediği için bu hususta orta vadede LTE hazır çözümlerinin kullanılması, ancak uzun vadede ise LTE milli çözümlere geçilmesi tavsiye edildi ki bu hususta şu an itibariyle Aselsan, Türk Telekom ve diğer şirketlerin konsorsiyumu sonucu oluşan bir LTE, milli LTE baz istasyonu tasarım projesinin olduğu belirtildi ve uzun vadede bu milli çözüme yönelmesi gerektiğini çalışma grubu öneri olarak belirtti. Ve katılanların listesini en son olarak gösterip burada bitiriyorum. Eğer eksik gördüğünüz bir husus varsa veyahut eklemek istediğiniz bir nokta varsa sunumdan sonra bizimden görüşüp o eksik ve kısımları ve yorumlarınızı ekleyebiliriz. Şimdi sorusu olan var mı? Tamam. Teşekkür ediyorum.